Günüdür. Arzu hale kıyafet etmiyorsa lisan, susmalı, gözyaşı akmalı. Kişinin duası kabul olacaksa onu günahsız ağızlanacak birisi yapmalı. Allah sevenleri sevilenlerin duasıyla korurmuş. Duanızı eksik etmeyin. Mübarek üç ayların içerisinde olduğumuz ve Ramazan ayının habercisi bu güzel mübarek günde İslam aleminin Berat Kandilini tebrik ederken Kahramanmaraş, Gaziantep, Kilis, Adıyaman, Şanlıurfa, Adana, Diyarbakır, Elazığ, Malatya, Osmaniye ve Hatay'da yaşanan deprem felaketinde aramızdan ayrılan vatandaşlarımızın anıları önünde saygıyla eğiliyor, rahmetle anıyoruz. Değerli yol arkadaşlarımız, ben şimdi sizleri daha fazla bekletmeden Saadet Partimizin çok saygıdeğer Genel Başkanı, Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı açıklamak üzere Saadet Partisi Genel Başkanı Sayın Temel Karamollaoğlu'na
Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hakkınızı helal edin. Biraz sizi burada beklettik. İnşallah hayırlı bir neticeyi elde ettik. Bu sebeple hepinize hoş geldiniz diyorum. Hayırlı geceler diyorum. Biraz önce de ifade edildi. Bugün Berat Kandili'ni idrak ediyoruz. Üç ayların içindeyiz. Ramazan'a çok kısa bir zaman kaldı. Bundan dolayı Cenab-ı Hakk'ın bu gece hürmetine aldığımız kararları başarıyla neticelendirmesini niyaz ediyoruz Cenab-ı Hak'tan. Elbette içinde bulunduğumuz günler biraz önce yine ifade edildiği gibi acılı günler. On binlerce kardeşimiz hayata veda etti. Birçok şehirde şehir diye neredeyse bina ayakta kalmadı. Vefat eden bütün kardeşlerimize Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımıza acil şifalar niyaz ediyorum. Geride kalan kardeşlerimize de başsağlığı temennilerimi iletiyorum. Allah vefat edenlere tekraren rahmet eylesin. Muhterem kardeşlerim, bugün burada bir araya Bugün burada kardeşlerim, bugün burada bir araya muhterem kardeşlerim, bugün burada bir araya
Değerli kardeşlerim, Sayın Genel Başkanlarıma hepinizin huzurunda teker teker yürekten teşekkür ediyorum. Sevgili halkım, değerli kardeşlerim, Yunus Emre bölüşürsek tok oluruz, bölünürsek yok oluruz der. Biz Yunus Emre'nin sözünden aldığımız ilhamla Türkiye'nin bütün renklerini aynı sofrada buluşturmak için yola çıktık. Bu sofra Halil İbrahim sofrasıdır. Halil İbrahim sofrası komşusu açken tok yatmamaktır. Halil İbrahim sofrası tek bir çocuğun dahi yatağa aç girmemesidir. Halil İbrahim sofrası zulümden zulmün sona ermesi, hakkın, hukukun ve adaletin hakim kılınması demektir. Bizim soframız barışın ve kardeşliğin sofrasıdır. En büyük gayemiz Türkiye'yi bereketli, huzurlu ve neşeli günlere taşımaktır. Allah'ın izniyle bunu hep birlikte başaracağız. Biz, biz Millet İttifakı olarak Türkiye'yi istişare ve uzlaşıyla yöneteceğiz. Millet İttifakı'nı oluşturan siyasi parti, partilerin genel başkanları olarak güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçiş sürecinin yol haritası üzerinde de mutabık kalmış bulunuyoruz.
on bir madde az önce içeride sonuçlandı ve onu biraz sonra basın mensuplarıyla paylaşacağız. Bu kapsamda parlamenter sisteme geçiş sürecinde Millet İttifakı'na dahil diğer partilerimizin sayın genel başkanları Cumhurbaşkanı yardımcısı olacaktır. Şunu da belirtmek isterim. Millet İttifakı'nın kapısı ortak Türkiye hayalimizi paylaşan herkese sonuna kadar açıktır. İnanç, düşünce, ideoloji, kimlik ayırt etmeksizin seksen beş milyon insanımızı yürekten selamlıyoruz. Deprem felaketinin bugün birinci ayı, kaybettiğimiz vatandaşlara bu mübarek Berat Kandili gecesinde Allah'tan rahmet diliyorum. Sevgili dostlarım, ey güzel halkım, hiç kimse merak etmesin. Ahlakın ve adaletin iktidarını hep birlikte kuracağız. Yolumuz açık olsun.